Öğretmen ona ders çalıştırmaya gelecek. Sürekli çay içip bir şeyler atıştırmaya değil elbette, değil mi? Anladın mı? Öğretmeni kısa zamanda kaçacaktır.
Öğretmenim, buyurun.
Öğretmenine sen mi ikramda bulunuyorsun? Bunu neden Raşi yapmadı? Sadece dersine odaklanacaksın.
Tamam.
Okumayı öğrenmekle pek ilgilenmiyor. Aklı her zaman başka bir yerde ya da ev işlerinde. Bu yüzden okuyabileceğini pek sanmıyorum. Size iyi günler.
Masum yeni bölümüyle Cumartesi günü Kanal yedi'de.